Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız. Bu köylü burada ne yapıyor lan?
Yeah, boy.
<laughs> Beni çok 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 mutlu etmiş olursun. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapayım? Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi gene Duffel Craft'tayız bir Duffel olarak. Çok yakışıklıyım ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar biraz erken oldu ama size bir duyuru yapmam gerekiyor bu Duffel Craft'la alakalı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar normalde ben bunu sade survival yapacaktım. Fakat bazı şeyler fark ettim. Yani dedim ki sade survival'da yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Ben de şöyle bir şeye karar verdim arkadaşlar. Bu seriyi modluya çevireyim komple. Arkadaşlar neden modluya çevireyim ondan da hemen kısaca bahsedeyim. Normalde arkadaşlar survival'da yapacaktım. Evet, fakat şöyle oldu. Yani çok sıkıcı olacağını hissettim ve böyle hani Minecraft'ta arkadaşlar böyle Minecraft'ın dışına çıkmayan modlar koyacağım. Ne bileyim, örnek vereyim. Mesela Minecraft'ın içinde ne olabilir? İşte ağaç kırma modu olur mesela. İşte ne bileyim şimdi yapacağımız mesela uyku tulumu ve hamak olabilir mesela, örnek vereyim. Bu tarz şeyler arkadaşlar böyle Minecraft'ta güzel yine uyarlanmış modları kendim seçe seçe ala ala böyle bir mod paketi yapacağım. Bu arada seriyi bitirdiğim zaman final bölümünde yani size bu mod paketimi vereceğim, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu videoya özel şöyle bir 7500 like bekleyeyim sizlerden. Atarsanız çok sevindirirsiniz beni. Evet arkadaşlar şimdi bir de bir etrafımıza bir bakalım. One minute, şimdi bizim elimizde neler var? Canola Seeds. Bak bu mesela modla gelen bir şey, haberiniz olsun. Çok mod koymadım. Bugün yapacağımız şey de şunlar arkadaşlar, hemen göstereyim. Uyku tulumu. Bunu böyle nereye koysanız uyuyabilirsiniz. Bunu yapacağım bilerek çünkü biz bildiğiniz gibi köyde falan çok kalıcı değiliz yani. Her an böyle taşımaya hazırlıklı olmamız lazım. Bunu yapmak için arkadaşlar hemen şöyle bir daha bakalım. 3 tane yün gerekiyor. Tamam. Bir uyku tulumu yapacak. Onun dışında bakın burada işte böyle değişik değişik modlar da indirdim. Çok göstereyim. Yavaş yavaş böyle her bölüm bir iki tane mod ata ata böyle sizlerle birlikte büyütecek. Bu arada 1.14.4 mod fikirleriniz varsa yorum olarak atın. Ben zaten hepsine ayrı ayrı bakacağım. Haberiniz olsun. Şimdi evet bir tane de hamamımız mevcut. Hamağı nasıl yapabiliriz? Dur beyazını yapalım. 3 6 tane ip, birer tane çubuk, bir tane de beyaz yün. Tamam, basit arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu arada şey de söyleyeyim. Bildiğiniz gibi yani hepiniz bilmeyinizdir de ben yorumlara ve açıklama kısmına arkadaşlar bir önceki Duffel Craft'ın birinci bölümüne yazdım zaten. Hani modlu yapacağım haberiniz olsun falan diye. Bayağı da oradan destekleyenler oldu. Çok teşekkürler, sağ olun, var olun. Ya yorum 300 like almış, öyle diyeyim. Çok teşekkürler yani. Bu arada arkadaşlar ekrana bundan sonra en beğenilen yorumları çıkarayım, haberiniz olsun yani. Siz de güzel yorumlarınızı atarak ekrana çıkabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi bir dakika hemen bakalım. Bizde şimdi ipimiz yok. Tamam, bir ip lazım. Yani şu uyku tulumunu yapalım ilk önce. Uyku tulumu daha basit çünkü onu fark ettim. 3 tane yün. Tamam. Şimdi arkadaşlar yünü nereden bulabiliriz? Yünü koyunlardan bulabiliriz. Ben sanki önceki videoda gördüm veya buraya böyle tavaf ederken görmüş olabilirim. Şurada bir crafting table'ımız var bu arada. Şimdi dur. Şuralara bir çıkalım. Yukarıda olabilir. Şu taraflarda olabilir. Yukarıdan bir incelemek isteyeyim sağ solu. Böyle bir bakalım ne olur ne olmaz. Şimdi şöyle bir çıkalım. Haydi bismillah. Çok da güçlüyüm. Blok kadarım. Zar zor çıkayım. Tipe baksana. <laughs> Neyse şimdi şöyle bir çıkalım. One minute. Şunu şöyle koyduk oğlum. Tamam. Şöyle bir çık. Bu arada arkadaşlar bu video geliyor diye Şamargraft da bitti ilan etmen. Şamargraft tabii ki atılacak. Şamargraft efsanevi bir seri. Ama dıfılgraft da öyle. Şimdi Şamargraft'ta arkadaşlar bildiğiniz gibi at kafasıyla epik. At kafası hani müsait olamadığından dolayı bazen çekemik. Yani fazla takılma. Küsmüş değilik oğlum. Öyle triplere girme. At kafasıyla ne küseceğim? İki şamar atar barışırız. Sıkıntı yok. <laughs> Şimdi şöyle gideyim arkadaşlar. Bu arada boş boş gezmeyeyim şu an. Şey arayayım. Koyun arayayım. Koyun. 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 Bak varsa buralarda vardır. Vallahi diyeyim varsa buralarda. Aa bir dakika. Bize bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen düşünelim. Şunları da alacağım arkadaşlar. Siyah yün de lazım olacak. Bazı modlar indirdim. O modlarda çünkü siyah boya ihtiyacımız oluyor. Dur oğlum bir yerinde de iki şamar atalım be. 5 tane demirimiz var. Maden falan da yapmamız lazım. Tabi bunu video dışında yapmayacağım arkadaşlar. Video içinde yapacağım. Fakat şöyle yapacağım. Yani hızlandıracağım o kısmı. Hızlandırılmış bir biçimde göreceksiniz. Tamam daha da yok. Bu kadar yeterli. Şimdi gezinelim oğlum. Haydi kurban olayım ya. Oy buldum. Buldum. Yemin olsun buldum. Ulan ben burada olduğunu hatırlamıyordum ha. Ben tekrar geri dönecektim yemin olsun. <laughs> Neyse güzel. Şimdi tam 3 tane lan. Aa 4 taneymiş. Oğlum ben bunları şamarlamasam mı ya? Daha uzakta yok mu? Neyse ben bunları alayım. Şimdi bir sözümüz var. Uyku tulumu yapmak zorundayız. Bir tane daha şamarla. Hatta tek uyku tulumu da değil. Bir tane daha hamak yapacak. Bir de hamağa kaç tane lazım? Hamağa hiç bakmadık. Bir tane. Tamam yetiyor arkadaşlar. Sonra ipe ihtiyacımız var. İpi de işte örümceklerden, işte ne bileyim mağaradan, carttan, curttan buluruz. Tamam güzel güzel. Gece olmasını bekleyecek o zaman, yapacak bir şey yok. Fakat onu bekleyene kadar biz şu bizim özel modumuzu bir test edelim. Çalışayım ya. Oo! Çok iyi. Çok iyi. Bu arada detone oldum böyle minik minik. Bu arada etrafı gezineyim arkadaşlar şu an. Haberiniz olsun. Bir harita modu tarzı bir şey de kurabilirim. Böyle hani haritaya bakmadan en azından böyle waypoint alabileceğim. Hani bu işte waypoint, checkpoint tarzı şeyler alabileceğim bir mod kurabilirim. Haberiniz olsun. Bu arada one minute ya. Evet arkadaşlar burada da işte koyunlar var, hınzırlar var. Oo, at kafaları var. At kafaları ne yapıyorsunuz lan? Tamam bizim eğer yanımızda. Aslında bir tanesini evcilleştirsem mi ayaküstü? At kafası gel bakalım. Ama elimde şey yok. Neyse bizim yukarıda vardı sanki ya. Yok muydu yoksa? Bir dakika. Dur, bize at da lazım. One minute. Bir at evcilleştirelim. Hop at kafası buraya gel. Buraya gel at kafası. Sakin ol. Seni evcilleştirebilirim at kafası, tamam mı? Dıfıllığıma bakma. Sen relax ol. Hop şöyle. Hadi oğlum ne olur evcilleş bak. Isındın bana, ısındın. Oğlum böyle bir şey yok. Haydi artık. Tipime bak bu arada. Hani dıfılım ya, çok komik gözükeyim. <laughs> Kabul etmeyi beni. Tamam. Oo! Artık at kafasıyla en iyi arkadaşım adeta. Şimdi arkadaşlar hemen buna bir eğerimizi takalım artık, zamanı gel. Lan bir de deri koyayım eğer yerine. <laughs> Evet, at kafası sahiplendim. Görmüş olduğunuz gibi yeni at kafaları. Bir dakika dur lan. Ben köyün nerede olduğunu unuttum. Şu taraftaydı. One minute. One minute dur. Şuradan zıplarız. Şuradan zıplarız be oğlum. Allah Allah, zıplayamayık. Tamam zıpladık. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir köyümüze gidelim. Evet tamam köyü gördüm. Bir an göremeyeceğim diye çok heyecanlandım. Bu arada boyumdan dolayı at kafasının boynunu izleyeyim bak. Tipe bak.
<laughs> Bir zıpla oğlum. Haydi lan at kafası. Hadi lan zıpla lan. Oğlum bir dakika, ne oluyor at kafası? At kafası sen. Yapabilirsin at kafası. Helal lan sana at kafası. Tamam şimdi şöyle evimize gidelim. Şurada o zaman yeni uyku tulumumuzu yapıp böyle uyuyalım. Dur at kafası beni bekle oğlum burada. Tamam mı canım benim? Tamam bu zaten sahiple. Bakayım şöyle tipine. Tamam kahverengi zaten. Tamam bu benim, bu benim. Tamam kafamıza kazdık. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar bir uyku tulumu. Evet arkadaşlar uyku tulumumuzu yaptık. Bu arada ufak bir mod çakışması olmuş. Uyku tulumu yaparken bir tık zorlandım. Haberiniz olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu uyku tulumu benim bildiğim kadarıyla nereye koyarsak orada uyuyuk. Yani ben öyle hatırlayayım. Umarım. Abi bir dakika, uyumadan acaba ip mi kasmaya çalışsak? Dur bir etrafa bakalım arkadaşlar. One minute, one minute. Arkadaşlar bir örümcek gördüm şurada. Hemen şamarı koymaya gideyim. Bekle oğlum, one minute. Oo, bir dakika burası çok problemli. One minute, one minute. Bir dakika dur hemen sakin. Uyu ne atladım lan. Hadi tabi kurbağa misali. Dur bakayım nerede lan? Oğlum şurada vardı bir tane, gözümün önünde nasıl kayboldu o ya? Vallahi şurada örümcek vardı. Adım kadar eminim. Allah Allah nereye kayboldu lan? Oo, patladı, tamam tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar ben örümcek Aa dur bakayım. Yok burada da yokmuş. Örümcek aramaya devam edeyim. Hemen geleceğim örümcek bulunca. Evet bir örümcek buldum. Bak bu örümcek işte. Bu sefer dolandırılmayız. Umarım. Hayır. Oo, arkadan biri oku taktı. Hayır yavaş yavaş dur. Dur şamarlamam lazım. One minute. Oğlum niye kaçıyorsun sen? Gel kapışalım. Ya suda o kadar güçlü değilsin değil mi? Kaç tane çıktı? Bir tane çıkmış, tamam yanımda creeper patladı ama Allah'tan no problem, bir şey olmadı. Şimdi şu taraflara bakacağım hemen. Yalnız tek gezmeye alışmışım. Yanıma at kafasını aldım. O da bir şey yapmadı. Adını siz söyleyin. Etki etmedi yani. At kafasını aldığımı unuttum. Neyse at kafası sıkıntı yok. Seni kullanacağım. Dur bakayım. Evet bizim at kafası burada. Gel bakayım. Buna ileride böyle bir isim de verelim arkadaşlar. At kafası diye veya sizin yorumlarınızdan veririz. No problem. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Oğlum bir örümcek yok mu ya? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar dur tamam ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım, vazgeçtim. Sabah da buluruz örümceği. <laughs> Sabah da buluruz. Şuradan bir kaçırmam lazım hemen. Şöyle dur bakayım buraya uyunur mu? Oy! Arkadaşlar evet uyku tulumu da görmüş olduğunuz gibi. Dur oğlum bir savaştırma beni. Uyku tulumumu böyle koyduğu zaman görüyünüz işte. Bildiğiniz uyku tulumu. Şöyle yatak gibi mesela böyle kenarları yok. Direkt yani yatayınız. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir örümcek daha buldum. Gel buraya lan. Buraya gel buraya şamar. Gel. Hadi bakayım şamar grat vs 5 gözlü örümcek. Gel oğlum. Yavaş ol yavaş ol. Bak beni sinirlendirmek istemezsin. Hayır. Tamam bir an öleyim sandım. Bir an öleyim sandım. No problem no problem. Hadi oğlum gidik. Estir rüzgarın gittiği yöne. Nasıl deniydi? Aa bir dakika bir örümcek daha var. Çıkmadı bu arada daha deminki örümcekten. Gel oğlum bir şamarda. Uy iki tane çıktı. 3 oldu. 3 oldu. Hayır patlama. At kafası iyi misin? At kafası. Tamam at kafasından bir şey olmamış. Tank gibi tank at kafası. Güzel. Bu arada arkadaşlar geçerken şurada demir gördüm. Onu da alacağım. Önümüzdeki bölümlerde ama şu an özellikle örümcek aramam lazım. Arkadaşlar gezmediğim yer kalmadı. Fakat çıkmıyor. Artık wow, bir tane daha. Çok güzel çok güzel çok güzel. Dur bir dakika bu böyle bug'da gibi. Anam dıfıl. Yerim seni. Gel bakayım şamarı yersin. Hop şamarı yersin. Ne olur bir tane çıksın. Kaç tane çıktı? Çıkmadı. Devam. Aramaya devam arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yapıştır oğlum. Başka yok mu? Please. Arkadaşlar açık olanlarda çok olmuyor. Yani böyle biraz daha dip kuytu köşede olması gerekiyor. Şu tarz yerlerde daha çok oluyor diye bileyim ama bakınayım hala. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben anlamadım böyle bir şey. Dur bakalım şöyle be. Gidelim. Oo, At kafasını kükreteyim adeta. Vallahi gene gece ettik arkadaşlar. Bu arada sağda solda fazla şey yapamayayım. Adını siz söyleyin, hani uzaklaşamayayım çünkü kaybolurum. Kaybolursak bizim için büyük bir problem olabilir. Evet maalesef ki. Şuralara bakalım, zombiler falan varmış burada. Hadi oğlum buradan çıksın ya. Burada da çıkmazsa daha nerede bulacağım ben Spider'ı? Size bir şey diyeyim mi? Vallahi aramasam zibilyon tane şey bulurum. Spider. Aa yok, o Spider değilmiş. Çiçekmiş lan. Şuraya bak, Spider dışında ne varsa var. Bak görüyorsunuz. Şuraya bakın. Yani vallahi inanılmaz bir durum. <laughs> Bezdim ya. Hep benim başıma mı gelir böyle şeyler? Tamam dur lan, vurma. İskeletle gaza gel. Böyle videoyu uzatmak istemeyeyim çok fazla. O yüzden böyle hızlı hızlı aramaya çalışayım da bir türlü bulamadım. Ya vallahi bak şöyle 7 dakikadır falan arayayım net yani. Haberiniz olsun. Ulan bir türlü bulamadım, hadi artık da. Bu arada ne ararken ne buldum? Burada şeker kamışı falan varmış. Haberiniz olsun. Bunları da alırız yani, kendi köyümüze götürürük. Fakat şu anki asıl amacımız halen neredesin lan? Aa buldum. Buldum. Bir dakika dur dur dur. Seni de götüreceğim. Sen de dur. Dur. Bekle hemen gel bakayım oğlum buraya. Seni hemen şamarlayıp gitmem gerekiyor. Ölebilirim. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Tamam sıkıntı yok. Dıfıl olduğumdan dolayı vuramıyorlar. Güzel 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 güzel. Şöyle bir gaykıl. Hop burada bir şey varsa alalım. Tamam ben kaçar. Kaç tane oldu? Hala çıkmamış. Aa bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. Gel buraya. Çok hızlı buldum seni. Gel buraya. Oy! İki tane daha. Son bir tane. Son bir tane daha bulursam arkadaşlar. Aa yine gördüm. Yine gördüm. Yine gördüm. Gel lan buraya. Senden mi? Senden mi korkacağım? Hayır. Güzel patladı. Hop çok güzel. Bitti. Bitti. Dur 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 dur. Bağ vurma ne olur. Ne olur bağ vurma. Hemen kaçmam lazım. Köyün nerede olduğunu unuttum. Evet çok güzel. Şurada bir yerdeydi. Şurada bir yerdeydi. One minute, sıkıntı yok. Şuralarda olması lazım. Şurada. Tıfıl zombi yürü git şuradan. Oo my shit falan buldum. Oğlum çok acayip yerleri gördüm de. Şimdi köyü kaybettik arkadaşlar. Evet mission şu an çok kötü. Yani görev çok kötü ilerliyor şu an. <laughs> Patates olmuş olabilir. Arkadaşlar kaybolduyduk. At kafasıyla birlikte köyümüze geri geldik. Ama şu an kaçmamız gerekiyor. One minute. At kafası gel bakayım. Şurada bir yerde uyuyalım hemen. Nerede bizim uyku tulumumuz? Bak iyi ki de yapmışız. Gördünüz mü? Her yerde uyuyabilirik sayesinde. Yemin olsun etrafımda bu arada rahat söyleyeyim size. Yani bir 5 tur falan attım köyün etrafında. Başka köy falan buldum hatta. <laughs> O kadar değil. Oraları tabii koymayacağım ama haberiniz olsun yani. Şimdi hamak nasıl yapılıyor arkadaşlar? 3 ip. 3 ip. Ondan sonra bir tane beyaz yün, 2 de çıbık. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Hemen şurada bir tane crafting table'ımızı yapalım. Şimdi hamağı da yapalım. Ondan sonra mission complete olsun. Hop şöyle. Şimdi şuraya şöyle. Ondan sonra bir tane bundan. Sonra 6 tane de böyle. Oo! Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu hamağı nereye koyalım? Bir dakika. One minute, one minute, one minute. Bu arkadaşlar benim bildiğim hamak eğer böyle iki ağacın arasına falan bağlanıyor. Ama benim bildiğim hamak değilse muhtemelen tek ağaca falan her yere bağlanması <laughs> lazım. Dur bakalım. Şimdi hemen yapıştıralım. Deneyelim lan. Haydi bismillah. Arkadaşlar. Hayır. Ah ne oldu lan? Çok korktum. At kafası neredesin? İyi tamam, at kafası buradaymış. Evet arkadaşlar. Yani hamağı tam yapamadım ama olsun, baktım. Yani nasıl yapıldığını, nasıl kullanıldığını bilirseniz lütfen yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Bugünlük bu video benden bu kadar. Yani bu videonun çekimi 30 dakika sürdü bu arada. Haberiniz olsun. Desteklerinizi bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bir dakika. At kafası selam ver lan. Selam ver. Bak bu da Allah'a emanet değil. Bak şimdi. Gördünüz mü? Lan tıfıl yürü git. Lan yürü git dur. Bir selam verdirtmedin. Tamam. At kafası selam ver bakayım.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. <laughs>